Cumhuriyet ilk şehidi Mehmet Zeki Dündar Alp. Bilinmeyen, anılmayan, adına tören düzenlenmeyen, unutulan, unutturulmaya çalışılan Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlık yüzü, Cumhuriyet'in ilk şehidi kimdir, diye sorsalar ne cevap verirsiniz, bilmiyorum. Ama ben bu bana soranın yüzüne şaşkınca bakardım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhuriyet şehidi. İzmir'deyim. Telefonum çaldı, açtım. Arayan Fırat Üniversitesi Tarih Bölümü Profesörü Orhan Kılıç'tı. Hal hatır sormanın ardından Orhan Bey, e hadi bey, senden bir ricam olacak, senin Menemen'de ilçe milli eğitim müdürü olarak görev yaptığını biliyorum. Benim için Menemen'e gider misin? Tereddütsüz olur, e dedim. Ardından Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iz bırakan Yüz Elazığlı adı altında bir armağan kitap hazırladığını, bu kitaptaki yüz yüzden birinin de Cumhuriyet'in ilk şehidi Mehmet Zeki olduğunu söyledi. Doğrusu şaşırmıştım. Gerçi Elazığ Olgunlar Mahallesi'nde Mehmet Zeki adı verilen köklü bir okul vardı. Ama ben okula bu ismini veren şahsı tanımıyordum. Orhan Bey, araştırma yaptığını ancak Cumhuriyet'in bu ilk şehidinin fotoğrafına ulaşamadığını söyledi. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz yılında başı kesilerek şehit edilen yedek subay öğretmen Kubilay için, bin dokuz yüz otuz bir yılında her iki şehit için Menemen Kubilay İlkokulu'nda bir büyük tören yapıldığını, bu tören vesilesiyle okul salonunda düzenlenen köşede iki şehidin de fotoğraflarının bulunduğunu söyledi. Profesör Doktor Orhan Kılıç Bey'in benden istediği, bu fotoğrafa ulaşıp kendisine göndermemdi. Menemen'e Kubilay İlkokulu'na gittim. Kendimi tanıttım. Okul müdürü Dursun Özer, bir büyük ilgi gösterdi. Hocam, bu okul üç defa yeniden inşa edildi. Arşivimizi salonda sergiliyoruz. Ama böyle bir fotoğraf maalesef yok, dedi. Durumu Profesör Orhan Kılıç'a ilettim. Peki, kimdi bu Mehmet Zeki? Nasıl olur da bugüne kadar bu şehidimizi tanımamıştım? Üstelik ben, Elazığ'ın köklü okullarından olan Nezre Ortaokulu'nda da uzun yıllar yönetici olarak çalışmıştım. Evet, Mehmet Zeki isimli bir okulumuz vardı. Vardı da. Sonra her ne hikmetse bizlerden saklanan bu gerçek kahramanın arkadaşları tarafından kaleme alınan hatıraları ile Cumhuriyetimizin ilk şehidinin bilgilerine ulaştım. Hayretler içerisindeydim. Cumhuriyete yürekten inanan, inandığı değerler için mücadele eden ve bedel olarak da Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Şeyh Said taraftarları tarafından önce tekme ve tüfek dipçikleriyle linç edilen, ardından cesedi ata bağlanarak Lice sokaklarında sürüklenen, cesedi köpeklere yedirilen bu kahramanı tanıdıkça içim öylesine burkuldu ki anlatamam. Gelin isterseniz bu vatanperver kahramanı, Cumhuriyet'in ilk şehidi Mehmet Zeki Dündar Alp'i yakından tanıyalım.
Mehmet Zeki, bin sekiz yüz doksan altı yılında Arapgir'de dünyaya gelir. Şimdilerde Malatya'nın bir ilçesi olan Arapgir, o tarihlerde Elazığ'a bağlıdır. Mehmet Zeki'nin babası Kamber Çavuş, Elazığ merkezine bağlı Çulçapur, Dedepınarı köyündendir. Mehmet Zeki'nin dünyaya geldiği tarihte Kamber Çavuş, jandarma çavuşu olarak Arapgir'de görev yapmaktadır. Asiye Hanım'la evli olan Kamber Çavuş'un bu evlilikten dördü, kız biri erkek beş çocukları olmuştur. Mehmet Zeki, adı gibi zeki bir çocuktur. bin dokuz yüz on üç yılında o zamanki adıyla İstanbul Erkek Muallim Mektebi'nden mezun olur. Mehmet Zeki, çok okuyan, kültür hazinesi geniş, Türkçü ve milliyetçi kimlikleriyle tanınan aynı zamanda, başta ud ve piyano olmak üzere tüm enstrümanları ustalıkla kullanan müzik kültürü yüksek bir öğretmendir. Doğu'da görev yapmak ister. bin dokuz yüz yirmi dört yılında başöğretmen olarak, bugünkü Bingöl ilimizin sınırları içerisinde olan o zamanki adıyla Çapakçur ilçesine tayin edilir. O zamanlar Bingöl diye bir il yoktur. Vilayet merkezi, bugün Bingöl iline bağlı Genç ilçesidir. Kurtuluş Savaşı sona ermiş, işgalci güçler çekilmiş, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanan Lozan Antlaşması ile Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları belirlenmiştir. Ancak özellikle İngilizlerin ısrarı ve direnmesi sonucu misak-ı milli sınırları içerisinde olan Musul, Kerkük ve çevresinin statüsü iki devlet arasında halledilmesi gereken bir mesele olduğu şayet Türkiye ve İngiltere bu meseleyi çözemezlerse o zaman Milletler Cemiyeti karara varacaktır denmiş ve Musul, Kerkük ve çevresinin statüsü sonraki bir zamana ertelenmiştir. Oyun içinde İngiliz oyunu vardır. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in kuruluşunun üzerinden bir yılı aşkın bir süre geçmiştir. Takvim yaprakları Şubat bin dokuz yüz yirmi beşi göstermektedir. Geçen bir buçuk yıllık süre içerisinde İngiliz casusları boş durmamış Doğu Anadolu'da şer'i hükümlere dayalı bir Kürt devleti kurmak için gerekli şartları hazırlamışlardır. Tarihte adından Şeyh Said İsyanı olarak geçen isyanın hazırlıkları, büyük bir gizlilik içerisinde olanca hızı ile devam etmektedir. Mehmet Zeki, Çapakçur, sonradan adı Bingöl olacak olan ilçede başöğretmen olarak görev yapmaktadır. Türkiye'nin ufuklarında ay yıldızlı bayrakla donatan on altıncı Türk Devleti olarak doğan bu yeni devletin ana ilkesi insanın insana kulluğuna son vermektir. Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı vatansever, milliyetperver öğretmen Mehmet Zeki, yeni yönetim hakkında ilçenin ileri gelenleriyle toplantılar yapar, yapılan toplantılara katılır. Toplantılarda Cumhuriyet yönetiminin faziletlerini anlatır.
Bu toplantılar esnasında gördüğü ve edindiği izlenimlerle Genç Türkiye Cumhuriyeti ve onun kurucusu Gazi Mustafa Kemal aleyhinde bir büyük kalkışma ve isyanın tohumlarının atıldığını görür. Bu arada Cumhuriyet ve onun kurucusu olan Mustafa Kemal'e karşı olduğunu gittiği her yerde ve katıldığı her toplantıda dile getiren Şeyh Said Çapakçur'u ziyaret eder. Şeyh Said'in başını çektiği Cumhuriyet düşmanı ayrılıkçı ve gerici güçler, bir büyük isyan için var güçleriyle hazırlık yapmaktadırlar. Mehmet Zeki, yakından şahit olduğu bu durumu, Çapakçur Kaymakamı Hüseyin Hilmi'ye iletir. Kaymakam olanlar karşısında suskundur. Mehmet Zeki bu defa bu isyan hazırlığını genç valisi İsmail Hakkı Bey'e iletir. Sonuç alamaz. Üzgündür, kırgındır ama yılgınlığa düşmez. Bu defa da ili ve ilçeyi atlayarak telgraflarla doğrudan Ankara'ya, Mustafa Kemal'e ulaşır. Çektiği üç ayrı telgrafla Ankara'nın dikkatini çekmeye çalışır. Ankara, genç valisinden konuyla ilgili bilgi ister. Valilik verdiği bilgide e ihbarın asılsız olduğunu, öğretmenin bir ot ve saman meselesi yüzünden iftira attığını ileri sürer. Öğretmen Mehmet Zeki, asılsız suçlamalarda bulunduğu gerekçesiyle önce başöğretmenlikten sonra öğretmenlikten alınır ve mahkemeye verilir. Kendisinin katılmadığı yargılama sonucunda gerçek dışı suçlamalarda bulunduğu gerekçesiyle üç ay hapis ve beş Osmanlı altını para cezasına çarptırılır. Bu hükmün verildiği günden üç gün sonra, on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said isyanı başlar. Şeyh Said ve taraftarları on altı Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte genç valiliğini basar valiyi ve öteki görevlileri esir alır. Emirül Mücahidin Muhammed Said Nakşibendi E adıyla yayınladığı bildirilerle Edi'nin elden gittiğini, E beyanla Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı halka ayaklanmaya çağırır. Mehmet Zeki'nin eli kolu bağlanmış, sevdiği öğretmenlik mesleğine son verilmiştir. Gelişen irtica hareketi karşısında ailesinin ve kendisinin hayati tehlikede olduğunu görür. Eşini ve çocuklarını yanına alarak Çapakçur'dan ayrılır. Diyarbakır Lice ilçesindeki eniştesi Abdülgani Efendi'nin yanına gider. İsyan genişler yeni katılımlarla büyür, Bingöl, Muş, Elazığ, Diyarbakır kısaca Doğu Anadolu'yu ahtapotun kolları gibi sarar. Gelişmeler üzerine Ankara, Doğu vilayetlerinde sıkı yönetim ilan eder. yirmi üç Şubat'ta ayaklanmacıların üzerine gönderilen ordu birlikleri Muş Ovası'nda, Şeyh Said kuvvetleri karşısında tutunamayarak Diyarbakır'a çekilmek zorunda kalır. Yeni Türkiye Cumhuriyeti bu isyanla uğraşırken Musul, Kerkük ve çevresi sessiz sedasız İngilizlerin mandası altında olan Irak'a verilir. İsyan, on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar devam eder. Şeyh Said ve çevresindekiler yakalanarak Diyarbakır'a götürülür.
Lice'deki isyancılar, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi beş Büyük Millet Meclisi'nin açılışın beşinci yıl dönümünde isyanın olacağını devlete ihbar ederek, isyanın yeterli hazırlıklar yapılmadan üç ay önce başlamasına neden oldu. Dolayısıyla isyanın başarısızlığa uğramasından sorumlu tuttukları Mehmet Zeki'nin kaldığı evi basarlar. Onu, karısının, altı yaşındaki oğlu Necati ve on dört yaşındaki yeğeninin gözlerinin önünde tüfek dipçikleriyle vura vura linç ederler. Yaptıklarıyla yetinmeyip cesedini bir atın kuyruğuna bağlayarak Lice sokaklarında dolaştırırlar. Paramparça olmuş cesedi getirip okulun bahçesine atarlar ve iki gün boyunca cesede kimsenin yaklaşmasına izin vermezler. Hükümet kuvvetlerinin Lice'ye girmesiyle Mehmet Zeki'nin kemikleri törenle Lice mezarlığında toprağa verilir. Cumhuriyet'in bu ilk şehidi Mehmet Zeki Dündar Alp, Atatürk yaşadığı sürece yapılan törenlerle anılır, sonra unutulur veya unutturulur. Yıllar sonra Fırat Üniversitesi Tarih Profesörü Orhan Kılıç'ın hazırlamış olduğu Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iz bırakan Yüz Elazığlı adlı kitapta bu kahraman, Cumhuriyet'in ilk şehidinin hakkı teslim edilerek tarih sayfalarındaki yerini alır. Cumhuriyet'in ilk şehidi Mehmet Zeki Dündar Alp'i rahmet, şükran ve nimetle anıyor ve bizlere bilinen ancak görmezden gelinen, unutturulan şehidi tarihe kazandırdığı için Fırat Üniversitesi Tarih Profesörü Orhan Kılıç'a teşekkür ediyoruz. Ne diyordu bir şiirinde İstiklal Marşımızı yazan Mehmet Akif Ersoy, "İyi tarih iyi tekerrür ediye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı, tekerrür mü ederdi?" Misak-ı milli sınırları içerisinde olan Musul, Kerkük ve çevresi İngiliz oyunu ve o oyunun piyonu, Şeyh Said ve taraftarlarının isyanı ile vatan topraklarından koparıldı. Dış güçlerin oyunu bitti mi? Bitmedi. Dün İngiliz vardı, bugün Amerika. Türkiye'mizde, cennet vatanımızda, bugün aktif olan dokuz tarikat ve bunlara bağlı seksen beş cemaat var. Bu cemaatlerden biri Nakşibendi tarikatına bağlı FETÖ'ydü. Kendi meclisini bombalayacak kadar alçalan bu cemaatin yaptıklarını yaşadık. Türkiye'mizde bugün, İslam'ın aydınlık yüzünü vakıfları kendilerine maske yaparak holdingleşen yerden bitmeler, bilinerek ve istenerek ifrat ve tefrit arasında biri diğerine düşman gruplar var. Ayrıştırma, ötekileştirmeden siyasi rant elde edenler var. Düşman kavi. Oyun gani. Türk düşmanlarının nerede ne yapacağı, yapacakları, hangi kişi veya örgütleri nasıl ve ne zaman kullanacağı bilinmez. Türk adını, dedelerimizin kanları ile sulanan bu topraklardan silmek isteyen harici ve dihili düşmanlarımızın oyunlarına gelmemek için uyanık olmak şart. Başka bir Türkiye yok.
Hadi Önal, yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört Elazığ.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.